Bu kadar uzun yaşamak nasıl yani bu? Sıkılmadım ya bu kadar yaşamaktan.
Sıkılmaz mısın? Sıkılıyorsun elbet. Yalnızlık zor be Meco. Neyse ki güzel kardeşim sen çıktın geldin de. İki lafın belini kıracak bir yol arkadaşım oldu.
He.
Yoksa gece yerdim ben seni.
Ya ben de seni yerim ya. Zaman zaman böyle çok şey oluyorsun böyle aksi tarafların oluyor ama ben seviyorum bazen seni ya.
Yok Mecnun'cum öyle değil. Ben seni yerdim.
Nasıl?
Yerim seni.
Yani, hani yerim seni anlamında nasıl bir şey onu anlayamıyorum yani.
Yok ya. Etli kanlı canlı seni yerdim.
Sinek mi yedin sen?
Hmm.
Onu nasıl yedin ya?
Vallahi güzel güzel yedim. Çiğ çiğ yedim onu.
Sineği yedin ya. Bir de pişirseydin bari. Sinek yiyor adam ya.
Pişirdim de hiçbir şey kalmıyor. Vıp diye hemen gevriyor biliyor musun onu? Ya Meco'cum ne yapacağım be? Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be oğlum. Yani yeri geliyor insan elini yiyor.
Elini mi yiyor?
Hmm.
Kolunu da mı yedin?
Hmm.
Kendi kolunu mu yedin?
Dirseğe kadar kemirdim.
Kolunu niye yedin ya?
Çok açtım.
Allah'ım. Göze de mi girdin?
He. İlk onu yemiştim zaten.
Göz doyurmaz ki.
Nasıl doyurmaz? Çok.
Tek parça löpten nasıl yaptın bunu?
Aa, protein böyle içinden böyle dışına kadar geliyor. Yok güzel bir şey.
Ya niye yiyorsun gözünü bacağını? Git kurbağa ye mis gibi oradan.
Yok ki. Vallahi Mecnun'cum be. Benim bin iki yüz on dört senem kaldı.
Haç.
bin iki yüz on dört sene. Yakında tüm bu çilem bitecek. Ee, sayılı gün. Umarım çabuk geçer.
Geçer yani sayılı gün. Böyle düşünmeyeceksin. Günleri düşünmeyeceksin. Böyle bir, iki, üç diye zaten on, yirmi, otuz, yüz elli, iki, bin iki yüz on dört yıl mı?
Aynen. Hı hı.
bin iki yüz on dört yıl çarpı üç yüz elli küsürden kaç saat? Oo! Ay, yuh ama adam mı öldürdün?
Biraz da karnımızı doyuralım.
Arkadaş taş mı yiyeceksin yine ya?
He.
E peki bu gölge dediğin adam nasıl biri yani?
Bilmem. Yüzünü hiç görmedim. Aslında gören de yok. Vallahi bana sorarsan aslında gölge diye biri de yok. Yıllar yılı gölge diye bir şey yarattılar, onun arkasına saklandılar. İnsanların ellerinde ne varsa aldılar. Onları istedikleri her şeyi yaptırdılar bence.
He, kimsenin de gıkı çıkmadı.
E tek tük bağıran çağıran oldu tabii şimdi ama. Biliyorsun ki Mecnun'cum hep beraber bağırmıyorsan istediğin kadar tek başına bağır çağır, nafile. Ancak sesinin kısıldığıyla kalırsın oğlum. Biliyorsun.
Evet. Ben Leyla'yı nasıl bulacağım ya?
Hı? Leyla? Ulan şimdi işin açıkçası iki ihtimal var. Birincisi istilacıların eline düşmüş olabilir ki bu iyi bir ihtimal. Çünkü onlar da yemek olduğu için Leyla'yı yemezler.
E hadi inşallah ya.
İkinci olarak da... Duyuyor musun?
Yok.
Geliyorlar.
Kim bilir?
Yat aşağı.
Geliyorlar. Yat aşağı.
Yuh onu da mı ya?
Yat aşağı.
Ha. Yat. Kim geliyor ya?
Sezailer.
Sezarlar mı?
Sezailer, Sezailer.
Sezai mi?
Sezailer.
Hepsi mi Sezai bunların?
Bunların hepsi hep beraber Sezailer. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bundan bin yıl kadar önce gölgeye karşı ilk isyan diye bağıran birinci Sezai sniperlar vurmuştur. Ve onlar o zamandan beri kendilerine Sezailer diyorlar. Ve sana bir şey söyleyeyim delikanlı.
Hı.
Eğer Leyla'yı onlar bulmuşlarsa emin ol şu an midelerindedir.
Peki yanlış mı anladım? Yanlış anladıysam düzelt. E, iki grup var. Sezailerle e, Zlayter'lar. Onlar mı?
Kimler?
Sezai birileri var değil mi?
Sniperlar.
Ha işte o iki grup... Benim çok kafam... Ya bu, yani Leyla kim? Ne olacak dedin?
Onların hepsini açıklayacağım ben sana. Bir brief yapacağım, vereceğim zaten sana. Gel bir takip et beni.
Nereye gidiyoruz ya?
Ne bileyim gidiyorum, gidiyorum lan.
Allah'ım. Adam adamı yer mi ya? Adam adamı yer mi ya? Nasıl bir yere düştüm arkadaş ben? Kolu da yok ya. Dur yardım edeyim dayı dur.
Allah. Ay. Aa. <coughs> Ay düşüyordum ha. Çok pardon. Ee, şimdi ben artık lütfen bana bir şey söyler misiniz? Ben burada... Bu ne ya? Ben burada niye tutuluyorum öğrenmek istiyorum gerçekten. Neyse bu, bu bir şakaysa da bunun tadı kaçtı artık. Çıkalım beraber. Siz de açın üstünüzdeki bu güzel şeyleri çıkarın. Beraber gülelim buna ne olursunuz artık.
Ancak gölge istediği zaman çıkarsın.
Gölge mi? Gölge kim?
O buraların sahibidir. Zamanı gelince tanışırsınız.
Ama bir dakika benim birkaç sorum daha oldu. Ya, ya. Of. Ne bu? Kahvaltı mı? Çimen getirmiş bana. Burada portakal kabukları var. Hayret bir şey. Bu, bunu mu yiyeceğim ben? Ay bu birinin oyunu. Bu bir saçma sapan kıyafetlerle olacak şey değil çünkü. Bu birinin oyunu. Onu çözemiyorum. Kim? Kubilay'ın böyle bir cesareti olamaz diye düşünüyorum ki inşallah böyle bir cesareti yoktur. Mecnun da böyle bir şey tasarlayamaz herhalde. Tasarlasa da herhalde yapmaya üşenir. Yani uygulayamaz. Babam, babam niye yapsın? Adamın kafasında ağaç var. Ağaçla uğraşıyor. İskender amcanın da bir alakası yok. Ben bunu mu yiyeceğim? Pardon. Senin anana bacına böyle davransalar çünkü çok hoş yani. Çok çok güzel bir muamele görüyorum ben burada.